Bir aydır ana haber bültenlerinde olsun veya işte haber bültenlerinde olsun Doğru Yol Partisi'nde Tansu Çiller'in eski genel başkan, başbakanın parti kuracağı ve tekrar parti siyasi hayata döneceği var. Siz Tansu Hanım'la görüştünüz mü? Bu konuyla ilgili fikir birliği var mı? Herhangi bir görüşmeniz oldu mu?
Hiçbir görüşmem olmadı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
O defteri zaten kapatalı çok oldu. Biz bir hayrını görmedik. Umarız Tayyip bir hayrını görür, tepe tepe kullanabilir yani.
Evet abi. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı.
Daha net nasıl cevap vereyim?